Evet, video kaydımız başladı ama bir dakika, bu ne lan? Ah, selam. Bugün short izleyeceğiz ve bu kadar short izleyeceğiz bugün. Wow, geç. Aga be. Oh, ne yapıyorlar? Telefonla oynuyorlar ama bu kız oynayamıyor çünkü telefonu kırılmış. Adam telefoncu, kız telefonu götürüyor. Para ver, para ver diyor. Bir kuruş veriyor, diyor ki adam. <laughs> Telefon ikiye ayrılmış. Tamam tamam, bekle, git sen gel diyor. Sonra kız üşüyor, bekliyor. Adam diyor ki o bunun yardıma ihtiyacı var. Yeni telefon al. O yeni te o. Bu videonun konusunu söyle. Lan. Adama demişler ki seni çekeceğiz, kolayı bardağa doldur. Adam demiş ki tamam. Sonra kolayı doldururken bir anda adam bakıyor şişe olmuyor. Ama masanın arkasına bakmaya hiç akıl yetmiyor. Hayır. Toksiklendim. Şekere düştü, ağlıyor. Yenir mi diyor. Çiteyle siliyor. Oo, su dökecek. Bu arada kirlenen lollipopunuza su dökerseniz hiçbir şey değişmiyor. Bu videomuz da bu kadardı. Eğer daha fazla bu türden video istiyorsanız like atıp abone olarak bunu bana gösterebilirsiniz. Kanalımın büyümesinde abone olmanız çok yardımcı olacak. Güzel, ileride büyük bir kanal olmak istiyorum. Hoşçakalın.